Evet sevgili izleyiciler, İran gezimizin on beşinci gününde İran'a veda ediyoruz. Nasip olursa gece saat yirmi birde Ankara, Ankara'dan Gaziantep'e uçarak memleketimize, güzelim Türkiye'ye inşallah ulaşacağız. Şu an başkent Tahran'dayız. Kısaca size on beş günlük İran analizini yapacağım. Gezimizde gördüğümüz tablolarda güzel olan, bize şirin gelen her şeyi sizlerle paylaşacağız. Şu an e, Tahran nüfusu on sekiz bin. on sekiz bin nüfusu Tahran'da ikinci kez geldik. Bir ilk gün e, Ayetullah Hümeyni Havaalanı'na indik. Daha sonra da tekrar araçla ikinci kez geldik. Göremediğimiz yarım kalan yerleri gördük. İran demek tarihi dokusu zengin olan güzel bir ülke. İnsanları bizden otuz yıl geri olsa da teknolojik olarak, ekonomik olarak insani amaçlı, yardımseverliği, dostça yaklaşımı, güler yüzlü, tebessümü bizim otuz yıl önceki insani bakış penceremizdeki gibidir. Burada tabi halk pazarındayız şu an. Halk pazarı dün de açıktı, bugün de açık. Bugünkü e, dönüşümüzde burada hem Tahran'da hatıralar olsun düşüncesiyle görüntü çekip hem de ekonomik alanım olmasa da ekonomik durumuna kısaca değinmek istiyorum. Halkı ciddi anlamda varlık içerisinde yokluk çekiyor. O da ambargonun etkisidir. Yoksa çok cömert ve çok misafirperverler. Birkaç arkadaşın evine zorla, otelde yer ayırmamıza rağmen zorla bizi misafir ettiler. Köylerine gittik, yaylalarına gittik ve iş yerlerine gittik. Tarihi alanları, camileri, türbeleri gezdik. Tabii ben e, tarihsel olarak donanım olmasa da görmüş olduğumuz her yerde bir tarih fışkırıyor. E, tavsiyemiz İran'ı tüm halkın görmesi ve ön yargıyı yenmelerini istiyoruz. Ekonomik olarak kıyasladığımızda Türkiye ciddi anlamda en az otuz yıl teknolojik bakımında, savunma bakımında, yaşam bakımında ileridir. Buradaki yaşam sıkıntısını gördüğümüzde ülkemizi kucaklamak, öpmek, sarılmak istiyoruz. Çünkü ciddi anlamda Türkiye'de her konuda adım adım mesafe vardır. Şimdi e, insanlarımız tabii küçük çaplı e, rakamlarla çalışmak zorundalar. E, o da e, ambargonun etkisinden olacak ki gençlerimiz evlenemiyorlar parasızlıktan. Onlar paraya pul diyorlar. Önceleri biz de otuz yıl kırk yıl önce büyüklerimiz paraya pul derlerdi. O pul gerçekten İran'da anılıyor. İran'da elli binin elli bine yakın, elli milyona yakın Türklerin olduğunu, Türk izi olan her yeri gezdik diyebiliriz. Yaklaşık on bin kilometre gidişimizle yol e, katlettik. Bunun yüz kilometresini piyade adımla yürüyerek gittik. Burada birçok Türkçe kelimeleri de ana arı diliyle, öz Türkçe ile öğrenmiş olduk. Bu yüzden İran'a geldim, çok mutluyum, çok sevinçliyim. Ön yargımı yöndüm ama görmüş olduğum acı, iç açıcı tablolara da e, Türkiye'nin tadını, kıymetini, değerini de öğrenmiş olduk. Ülkemizin kıymetini bilelim. Her konuda Türkiye e, birçok gezdiğimiz e, yerlerden, ülkelerden çok iyi olduğuna inanıyorum. Ve buradaki e, yaşam dolu, yaşamları heyecan dolu İranlara da bizleri kucakladığı, bizleri misafir ettikleri için teşekkür ediyoruz. E, görüyoruz motorlar, otomobiller, otobüsler bizim otuz yıl önce e, kullandığımız araçlardır. Özellikle şehir içi dolmuşları tamamen harap. Otobüsler eski, bizim e, otobüslerimiz vardı, şehirler arası çalışan otobüsler. E, hani fındıklı toroslarımız vardı. Mavronos diye aklıma gelmiyor, otobüsleri vardı. Giderken e, belediye şehir içi dolmuşu gibi giderdi. Aynı burada da otuz kilometre gitmeden duruyor, mola veriyor. İçeride sigara içiyorlar. E, tuvalet molası veriyor vesaire. E, yani anlatılacak çok şey var ama anlatmadan ziyade görmek gerekiyor diye inanıyorum. İnsanların yüzde on beşi refah düzeyi yüksek düzeyde e, eğleniyorlar, yaşıyorlar, harcıyorlar ama geriye kalanları ciddi anlamda varlık içinde yokluk çekiyorlar. Özellikle köylerdeki insanların sıcak karşılamaları, bizi kucaklamaları bizi çok mutlu etti. Köydeki o örf, adet, gelenek bizim köylerimizde küçükken dedelerimizin, ninelerimizin yanına gittiğimizde yaşadığımız o güzel tablolar bize burada da o anı yaşatıyor ve anımsatıyor. İran izlenimimizde çok anlatacaklarımız vardır. Ama anlatmak, inan bir kitap, bir roman yazsam bitmeyecek şekildedir. Çünkü yaklaşık altı bin kilometrenin üzerinde İran içerisinde dolaştık. Türkiye gidiş geliş, hava yolu, tren yolu on bini aşıyor tahmin ediyorum. Onun için tren içerisindeki anılarımız, onlar Katar diyor tabi, otobüsün içerisindeki anılarımız, dolmuşun içindeki anılarımız ve özellikle e, kaldığımız süre içerisindeki çarşıdaki, pazardaki esnafla yaptığımız söyleşiler bizlere çok şeyleri hatırlattı e, ve gerçek hayattan e, asıl gerçekleri görmemizi sağlamış oldu. E, şimdi biz İran penceresinden Türkiye'ye bakarken, tabii e, bir de Türkiye'den İran penceresinde bakarken önceki ön yargılarımız vardı. Onları aşmış olduk. Ben diyorum ki İran güzel bir şehir, görmeye değer bir şehir. İran'dan Türkiye'ye kucak dolusu selam, sevgi götürürken burada da birçok dostluğu bırakarak, yani dostluk izi bırakarak her vilayette bir evimiz olduğuna inanıyorum. Birden fazla dostluğumuz olduğuna inanıyorum ve İran'dan, özellikle Tahran'dan Türkiye'ye selam ve sevgiler diyorum. Ramazan Tuncer.